Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Bugün yanımda FIFA uzmanıyla abim var. Hoş geldiniz.
Hepinize merhabalar. Bugün PUBG Livik oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Like'ları ve yorumları arttırın. Takip etmeyi de unutmayın.
Bir de aboneyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Hedefimiz 100 abone. Arkadaşlar Livik bende arıza yaptığı için Eğlencil atacağız. Ben de Livik arıza yaptı. Hayatımda ilk defa böyle bir Fatih videosu çekiyorum. Yani ilk defa 3 kişilik bir video çekiyorum.
Arkadaşlar size PUBG'nin şu özelliğini seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlara yazın. Hani çok yüksek bir kademeye çıkıyorsun, oynuyorsun, sonra bir anda güncelleme oluyor, en düşük kademeye götürüyor ya. Ben de o çok oldu. Ben Fatih'tim, en yüksek kademeydim. Sonra güncellemeyle birlikte düştüm.
Arkadaşlar Fatih derler var mı? Ben Fatih'i bilmiyorum lan Fatih'i. Ele girdik. Cinay 32 ile olan bileyim bilmem ne bilmem ne yükseldi. Neyse ya. Neyse aklıma bir olay geldi de komik. Abi neredesin? Biz bitmiş ko.
Çınar tuvalete gitmiş.
FIFA uzmanı. Biz bitmiş ko FIFA uzmanı. Vallahi FIFA uzmanı diye diye de.
Arkadaşlar FIFA videosuyla bu videoyu çekmek biraz zor oldu.
Hayır.
Lütfen like'ları arttırın, emeğimizin karşısını alın. Cidden videosu çok
Evet.
I won my last match.
güzel oldu. Ona bir like rekoru.
5 saat uğraştık. Uzun bir süre uğraştık.
Ona bir like rekoru gelir mi?
Ebelmece oynayalım mı?
Ben ona like rekoru istiyorum.
Ben de arkadaşlar. Yani 5 saat bunu uğraşmış olabiliriz.
Bir de şimdi bilmeyenler vardır. Neredesin? Heh. Dur bir yerinde. Bak yanına doğru koşan dur bir yerinde.
Awesome.
Yanına doğru gelen benim.
Bakın bu şey aldı Fatih abim.
Kaos DD benim.
Fatih diyor ya.
Fatih Çınar abisi.
FIFA uzmanımız. Ele başlıyoruz abi gel.
Onu ben yapamam şu an.
Arkadaşlar beni takip edin. Benim atlayacağım yere atlayalım.
Bence de. Şu boğa kentine atlayalım bence.
Hayır.
Bu.
Evet oraya atla.
Ben oraya atlayacağım valla.
Nereye atlayacaksınız?
Şuraya şuraya.
İşaretleyin.
İşaret değil.
Ben de oraya atlıyorum. Tamam sorun yok. Siz beni takip ediyorsunuz.
Abi zittin kız. Ben susuyorum ya. <laughs> Sesim biraz kötü çıktı.
Abi bir şey.
Fatih Çınar abla seni bekliyor.
Arkadaşlar.
Ya ne var ne var? Ne ya?
Gene gitmiş koş.
Şeyi koruyalım şimdi. Sen bizi takipten çık, sen oraya git. Biz bir abin gelene kadar ben şurayı
Oyun çok pis kasıyor.
İstersen mobilyalardan al. Çok fazla diyorsun.
Arkadaşlar oyun çok pis kasıyor. Mobil veriyi açmalıyım.
17.
Mobil verim açık zaten.
Bizimle birlikte oyun oynamak isteyenler yorumlara yazsınlar.
Oyun acayip pis kastı.
Oyun yüklenmedi. Oyun yüklenmedi. Harita yüklenmedi.
Ya bir git.
İndirdim.
Çık lan. Oğlum karakterim suda çıkmıyor.
Tahmin etmeye çalışın. Üçümüz kaç tane adam öldüreceğiz? Tahmin herkes kendi başına.
Aa.
Toplam.
Herkesin kendi toplamı.
Heh. Tamam arkadaşlar oyun azıcık düzeldi. Arkadaş.
Valla ben 90 FPS veriyorsun.
Ben içeri gidiyorum ya. Abi FIFA uzmanı, ben içeri gidiyorum. Oyun bayağı büyük kastı. Evet arkadaşlar ben açtım lan.
Evet arkadaşlar.
Bugün.